Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Togg'da olması gereken özelliklerden bahsedeceğim. Şu an hali hazırda olmayan ama olsaymış daha güzel olurmuş dediğim şeylerden bahsedeceğim. Bunlar aklıma gelen şeyler. Sizin de aklınıza gelen şeyler varsa, şunu da koysalarmış, bunu da koysalarmış daha güzel olurmuş dediğiniz şeyler varsa lütfen bunları yorumlarda belirtin. Kısaca videoya geçelim. Ama geçmeden önce şu anda pazar sabahı saat dokuz ve ben işe gidiyorum. Aslında bu videoyu ben daha öncesinden çekmiştim. Üstümde siyah tişört vardı. yirmi beş dakika böyle anlattım. Daha sonrasından montaj aşamasına geldim ve baktım ki buralarımda hep salya sümük var. Kutay sağ olsun her tarafımı salya sümük yapmış. Ama ben de bunu görmeden tabii videoyu da çekince berbat oldu. Bu şekilde göstermek istemedim. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun. Çünkü videomu izleyenlerin yüzde doksan dokuzu kanalıma abone olmayan kişiler. Sadece yüzde biri abonelerimden izliyor. Yani elli bin kişi izliyor videoyu. yüzde biri sadece ya. beş yüz kişi ya. Ayıp arkadaşlar. Buyurun videoya geçelim. Şimdi ilk olarak benim arabam uzun versiyon en full modeli V iki. Biz bu arabayı satın alırken şerit takip sistemi, otomatik frenleme, yol kontrolü, öndeki aracın hızına göre kendi hızını ayarlaması veya otopilot, bunların hepsi var bir şekilde satın aldık. Ya bu özelliklerin hepsinin biz var olduğunu biliyorduk. Ama gel gelelim arabayı alalı yedi ayı geçti. Bugün ilk dağıtımından itibaren bir yılı geçti. Bu özellikler hala aktif olmadı. Hala bekliyoruz, hala bekliyoruz. Ya şöyle önümüze bir araç çıktı mı bir anda frene bastığı zaman neden benim arabam bir anda frene basmıyor? Ben neden duramıyorum? Ya benim iki bin on yedi model, iki bin on altı model Honda'm vardı. Yani o bile bir anda frene basıyordu. Bir anda e, şeritten çıktığım zaman beni uyarıyordu. Sen niye uyarmıyorsun be araba? Akıllı arabasın ama şu an o işleri henüz beceremiyor arkadaşlar. Bu özellikler beyninde var. Bu özellikler bu araca yüklü ama bu özellikler aktif değil. Ben bir an önce bunların aktif olmasını istiyorum. Ya mesela park yerinden yavaş yavaş çıkıyorum. Baktın dıt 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 öttün en son, yani baktım çarpacak bu adam. Bu adam gidiyor ama çarpacak. Bas kardeşim frene ya. Bas frene, sonra ekrana uyarı çıkar. De ki kardeşim az daha gidersen de buraya çarpacaksın de. Gitmeyi onaylıyor musun? Onaylıyorum anasını satayım diyeyim ben de. Gideyim vurayım kendi kafama göre. Ama şu frene bas. Şu şeridi takip et. Şu öndeki arabanın hızına göre benim hızımı ayarla. Hadi otopilotu geçtim. Otopilot biraz daha zaman alacak bir şey ama bunların bence olması gerekiyor. İnşallah bir an önce aktif ederler. En büyük şu anda sıkıntılardan bir tanesi bu. Yani biz bu özellikleri görerek bu arabayı satın aldık ama bu özellikleri kullanamıyoruz hala. Bu benim aklıma gelen en temel, en birinci özellik. Bu arabayı akıllı araba yapabilecek en temel özelliklerden bir tanesi. İkincisi araçta Apple Car, Android Car. Bunlar yok arkadaşlar. Normal YouTube yok araçta. YouTube müzik var sadece. Normal YouTube yok. Hani niye olmadığını sorduğumda Böyle sağdan soldan araştırma yaptığımda lisanstan kaynaklı olduğunu söylediler. Ne alaka bilmiyorum ama normal YouTube yok. YouTube müzik üzerinden biz videoları izleyebiliyoruz. Onu e, kısa video atmıştım. YouTube'da var. E, shorts videom, benim kanalıma girerseniz görürsünüz. E, YouTube müzik üzerinden nasıl YouTube e, izlenebilir? Oradan izleyebilirsiniz. Acaba Apple Car, Android Car da bu yüzden mi yok? Yani orası meçhul. Ama hani olsa nasıl olur, olmasa nasıl olur diye düşünüyorsunuz. Yani olsa da olmasa da değişen bir şey yok. Şu an zaten Togg'un kendi uygulaması, kendi sistemi yeterli oluyor. Gayet yeterli oluyor. Yani arabaya bindiğiniz zaman telefonunuzu direkt tanıyıp rehberinizi çıkartıyor ortaya. Müzik falan açtığınız zaman direkt telefonunuzda çalan müzik çalmaya başlıyor. Ekstradan bir çaba sarf etmiyorsunuz ama yani tabii Apple Car, Android Car, insan bunları da bu arabada olmasını bekliyor. Üçüncüsü, ekrandaki uygulamaların aynı çeşit uygulamaların bir yerde toplanması. Şimdi ekranda çok fazla uygulama oldu. Yani geç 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 böyle kategori etmemişler. Bence bunların kategori edilmesi lazım. Ya örnek veriyorum, müzik uygulaması, tamam müzik diyelim, müzik adı altında bir sen o programların olduğu yere bir katalog aç. Ben müziğe bastığım zaman orada hem YouTube müziği göreyim, hem fiziği göreyim, hem radyoyu göreyim, hem kendi yapay zeka müzik uygulaması var, onu göreyim. Enstrüman yapabileceğiniz, beat yapabileceğiniz bir uygulama var, onu göreyim. Yani bak, beş tane müzik uygulaması saydım. beş tane müzik uygulamasının hepsi bütün uygulamalarla birlikte karışık. Mesela çocuklar için. Çocuk diye bir tane katalog koy. Ben çocuğa bastığım zaman YouTube çocuğu göreyim, YouTube Kids'i göreyim. T R T Çocuk var, T R T Kids var, T R T Anaokulu var. Bil bakalım var. Hadi onlar oyuna giriyor. Diyelim oyun diye bir kategori aç oraya. Oyuna tıkladığın zaman bakalım var. İşte kelime doldurma var. Birkaç tane daha oyun var. Yani hani bunları kategorize ederse bence daha mantıklı olabilir. Çünkü diğer türlü uygulamalar yavaş yavaş karışacak gibi duruyor. Çünkü her geçen gün uygulama çıkıyor. Mesela yeni sahibinden nokta com uygulaması da geldi. E-Devlet var, Migros var, Trendyol var. Yani alışveriş adı altında da bir kategori yapılabilir. Tabii bunlar ilerleyen süreçlerde illaki olur. Biz şu an olsa daha iyi olur diye düşünüyoruz. Bu videomuzdan sonra belki Togg yetkilileri görür. Belki dikkate alır bizi. Bu arada Togg yetkililerinden sponsorluk bekliyorum. Arkadaşlar bak, neredeyse elli kişi sayemde Togg aldı. elli kişi. Bilmiyorum iyi mi ettik, kötü mü ettik bu videoları çekmekle ama bir sponsorluk da buradan bekliyorum. Reklamımı yapmış olayım. Sağa sola sinyal verirken ekranda niye bu kameralar açılmıyor ya? Yani niye açılmıyor kardeşim? Sola sinyal veriyorsun. Ekranımın solunda sol yan aynamı görebiliyorum. Sağ sinyal veriyorsun. Sağ tarafında sağ yan aynamı görebiliyorum. Yani bu çok zor bir şey değil. Yine yazılımsal bir şey. Bu arada bahsettiklerimin hepsi yazılımsal. Yazılım olarak hemen iki dakika tık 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 yapıp telefona bir güncelleme ile ekranıma sola sinyal verdiğim zaman sol tarafımda sol aynamın altındaki kamera açılabilir.
diye düşünüyorum. Zaten burada açılıyor. Burada açılacağına büyük ekranda, ön ekranımda, hayalet ekranımda açılabilir. Çok zor bir şey değil. Araba biliyorsunuz internete bağlı arkadaşlar. Arabanın kendi interneti var ama biz bu internetin kaç gigabayt kaldığını, nerede olduğunu, nasıl olduğunu, bu sim kartı nerede, mobil kullanım gösterge paneli adı altında bir şey ekrana eklenebilir. Biz de buradan kaç gigabayt internetimizin kaldığını, ne kadar veri kullandığımızı veya ne aşamada olduğumuzu, ne kadar süre sonra biteceğini, bunların hepsini görebiliriz. Şu an bunların hepsini göremiyoruz. Belki sınırsız olduğu için göremiyoruz ama yarın bir gün illaki bunlar sınırlı olacak. E, Togg'lar çoğalınca internet paketi illaki sınırlı olacak. Ben şu ana kadar yani sürekli kullanıyorum böyle arabaya bindiğim zaman YouTube'u açıyorum, video açıyorum. Canlı televizyon var, onu açıyorum. Bunların hepsi internet paketinden gidiyor ama hala bitmedi. Yani kaç gigabayt onu da bilmiyorum. elli gigabayt diyen var, kırk diyen var. İşte ilk bir yıl elli, sonradan her ay beş gigabayt diyen var. Bilmiyorum artık bu internetimiz, arabanın interneti ne kadar süre sonra bitecek. Gösterge paneli eklenmesi mantıklı olabilir. Bu bir, bununla birlikte arabada şebekenin gitmesi oluyor. Benim şu ana kadar Allah için hiç gitmedi, hiç gitmedi. Ama bazı araçlarda şebeke gidiyor, gittiği zaman da geri gelmiyor. Bunun yöntemi sigortalardan bir iki tane sigortayı galiba söküyorsunuz, takıyorsunuz. Öyle yazmışlardı gruplardan. Ya bu arkadaş bu sigortayı söküp takmak yerine şuraya modemi resetle veya şebekeyi resetle diye bir düğme koysanız, ekrana bir yere koyun. Bu arkadaş yeniden başlat dese, onun elektriğini kendi kendine kesse, sonra tekrar elektrik verse daha güzel olmaz mı? Daha güzel olur. Şebeke bazen gittiği zaman o arkadaş oradan bir sigortayı söküyor, tekrar takıyor. Şebeke geri geliyor. Bence yeniden başlat butonu gelmeli bunun için. Koçak altında havalandırma var. Pervanenin sıcak mı soğuk mu döndüğünü veya bizim ekrandaki e, havalandırmaya göre mi çalıştığı bu bilinmiyor. Aslında e, oraya bir seçenek eklenip kolçak altındaki havalandırma için sıcak veya soğuk veya açık veya kapalı ayarı yapılabilir. Ya ben mesela soğuk havada, fakat arabanın içinde sıcak hava var. Sıcak hava üflüyor arabanın içi sıcak olması için. Ama ben bu çikolatayı aldım, koçağın altına koydum. Ya şimdi bu koçağın altındaki pervane benim arabanın içinde ayarladığım sıcaklığa göre mi çalışıyor yoksa çalışmıyor mu? Bilmiyoruz. Şimdi eğer öyleyse bu çikolata eriyecek kardeşim. Bunun <laughs> denemesini yapmadım ama yani bunun içinde ayrı bir gösterge ekranı, klimanın adı altında, artık bunun adı neyse. Sürüş modu sürekli değişiyor. Yani arabaya bindiniz, diyelim arabayı ekonomik moduna aldınız. Yani şarjınız az, çok da uçmak da istemiyorsunuz. Ekonomik moduna aldınız, ekonomikle gidiyorsunuz. Arabayı park ettiniz. beş dakika sonra geldiniz, baktınız araba tekrar konforda, tekrar ekonomiye al. Spor moduna aldınız, bıraktınız. Ya kardeşim ben deliyim, şarj imkanım da var, sürekli şarj edebilirim. Ben spor modunda kullanmak istiyorum. Araba uçsun kaçsın istiyorum. Spor modunda arabaya bindin, tekrar konforu alıyor otomatikman. Tekrar sporu al. Yani bunu Arkadaş neyle, neyle bıraktıysa bu adam onunla kalsın. Yani bu kullanıcı isteği. Sen hani buna karışma. Neyle bıraktıysa bu arkadaş bununla kalsın. Bir diğeri aklıma gelen farlar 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 demiştik. Aksesuar modunda bu farları biz niye kapatamıyoruz? Bu farlar niye açık demiştik. Şimdi onu çözdüler. Farların artık açıp kapatabiliyoruz. Seyir halindeyken kapatamıyoruz tabii ki. Seyir halindeyken hala farlar aktif ama park halindeyken, aksesuar modundayken farı kapatabiliyoruz. Ancak gündüz gözünü, gündüz ledini kesinlikle kapatamıyoruz. Ya arkadaşım, bu araba benim değil mi ya? Ya bu, bırak sürüş güvenliğini şunu bunu. Bu araba benim. Yani bu arabanın ben içerisinde müzik dinlerken, e, televizyon izlerken bir park halinde denize karşı bir manzaraya gittin, oturdun, arabanın içerisinde oturuyorsun, bir şeyler izliyorsun, çekirdek kola yapıyorsun. Gündüz ledleri neden açık? Neden? Neden yani? Neden ben etiket oluyorum bir kilometre öteden? Niye beni etiket yapıyorsun? Ya kapat kardeşim, bas oraya düğmeyi. Komple bütün elektriğini kes. Sadece iç ışık açık kalsın. İçeriği kullanabileyim. Yani dışarıyı tamamen elektriğini kestirmiyor sana sistem. Umarım yakın zamanda bu da gelir. Şu an direksiyonda benim bakış açım nasıl ayarlarsam ayarlayayım. Şu direksiyonun ortasında hani bir boşluk var ya, tutuyorum, ortasındaki boşluktan hayalet ekranı görüyorum. O hayalet ekranı ben şu, şu an pozisyonumu nasıl ayarlarsam ayarlayayım illaki bir yeri göremiyorum. Şu an sağ üst tarafı göremiyorum. Ama sağ üst tarafı görecek şekilde kendimi ayarlarsam bu sefer aşağıdaki vites göstergesini göremiyorum. D'de mi, R'de mi, N'de mi, neredeyse. Orayı ayarlarsam üst tarafındaki konfor yazısını falan filan göremiyorum. İlla ki bir yeri göremiyorum yani. Ufak ucundan bir yerden. Bence şöyle olması lazım. Arabanın üstünde onu göstereyim. Bir saniye. Altta D yazıyor, görüyor musunuz? Ve üstünde kilometre var. Bunun üstteki şu otuz yazan tabela okuma kısmına gelmesi lazım. Aşağıdaki anlık kilometrenin ve vites göstergesinin o zımbırtının da farklı bir yere gitmesi lazım oradan. Bu şekilde olduğu zaman D çok altta kalıyor. Yani bindiniz, direksiyonu ona göre ayarladınız, yukarı ayarladınız. Bilmiyorum, bana çok garip geldi. Benim gözümle bakıyorsunuz. Sağ üst tarafı muhtemelen medya kısmını göremiyorsunuz. Ben de zaten göremiyorum oradan. Yazılımsal olarak arkadaşlar aklıma gelenler bunlardı. Ya aslında çok var. Bir yandan seyir halindeyim, bir yandan konuşuyorum, düşünmeye çalışıyorum. Sizin de aklınıza gelen Togg'da şu olsaydı, bu olsaydı dediğiniz şeyler vardır. Togg'un geliştirilmesinde yardımcı olacağınız illaki düşünceleriniz vardır. Lütfen bu düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Hepimiz görelim. Aa evet ya, bu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir diyebilelim. Bence bu şekilde bu aracın gelişmesinde yardımcı olabiliriz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrardan sevinirim. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Beğen butonuna da basın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yorumlarda görüşelim.